Hop arkadaşlar, hayatta kalmamıza başlayalım. Oyun çok kasıyor. Niye kasıyor acaba bilmiyorum ki. Ne? Bakayım. Asker eşyaları. Oy, çok güzel. Arkadaşlar, silah da var. Bakalım silah sıkıyor mu? Sıkıyor. Oh, o ne? Bismillah. O ne arkadaşlar? Görüyor musunuz? Giant Alex. Ne oldu? Niye bir şey yapmıyor? Şşş. Duymuyor musun? Allah Allah, duymuyor. Öldürmeye çalışayım şunu bir. Ne alaka? Ay, öl. Öl. Arkadaşlar, niye ölmedi ya? Kaçak. Arkadaşlar, diğer bölümde bunu öldürelim. Hoşça kal.